Aferin sana. Maşallah. Selamlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ee, bugün on yedi Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba. İşten geldik biraz önce. Rabbim herkese hayırlı işler nasip etsin. Bol bereketli kazançlar nasip etsin inşallah. Ee, sabah atamadık kuşumuzu. Biraz erken çık-, çıktım. Ee, saat yedi buçuk gibi falan çıktığım için. Aslında bir saat atabilirdik ama riskli olurdu. Altı buçukla yedi buçuk arası. Belki bir saatten önce indiremeseydim işe, yani işe gittiğim için. Bir de atmacanın yoğun olduğu saatler riskli, e, atamadık. E, işte çok şükür geldik. Bir saat bir yolum sürdü, geldim. Attım bir saat içerisinde. Yarım saat falan oldu uçuralı. E, uçurdum yarım saat önce. beş da-, direkt, e, beş dakika sonra üç kuş açtım. Erken açtım. Ee, bir saat veya bir saatten önce indirmek istiyorum. Yani kırk beş dakika, elli dakika gibi bir sürede. Belki bir saatte uçurabilir. Çünkü, e, hava biraz kapalı, erken kararabilir, riskli olabilir. E, çok geç saatlerde uçurmak riskli. Daha önce bir tane, e, kuşumuzu karanlığa düştü. Bir buçuk saate indirememiştim. Meteor kuşumuzun annesini, o tekteydi. E, karanlık çökünce bulamadı yerine. Uzak bir yere düştü. Ee, kaybettik onu. Çaldılar sonra. O yüzden riskli. Başka yere çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Hedefinden kalkıp hedefine iner.
Beyaz çok güzel oynuyor.